Görüşülmesi beklenen evet. yeni sağlık yasasına ilişkin. Bu e, yasada hangi başlıklar öne çıkacak? E, bu yasa yalnızca teknik düzenlemeleri mi içeriyor yoksa sistemsel bir dönüşüm de hedefliyor mu?
Şimdi tabii e, bu kanun, torba kanun taslağımız var. Bununla ilgili e, sağ olsunlar grup başkanlığımız, milletvekillerimiz de çalışıyorlar. Biz burada e, özellikle bazı yeni teknolojik olarak işte onam formların elektronik sistemde olmasını, işte bağışların da elektronik sistemde bildirilmesini, işte e, özellikle e, optisyenlerle ilgili e, bazı mevzuatsal değişiklikleri, tanımlamaları yapıyoruz. E, tam netleşmiş değil ama e, özellikle özel hastanelerdeki doktorlarımızın özlük hakları hı hı. gibi bazı mevzuatlar var. İşte e, birkaç tane e,